Abi elendi.
iki, üç.
Yani Gevzeli abi elendi.
Şu anda kayıt alıyor. Güzel. Ses. Biriniz ses versin bakayım.
Ses. Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İsmim Gebzeli yetmiş sekiz. Gebze, namı değer Gebzeli abi.
Sadece ben duyamıyorum.
Gevzeli abi. Gevzeli abi.
Konuşun konuşun, devam edin.
Gevzeli abi.
Evet arkadaşlar.
Vatan yetmiş sekiz, memleket Gebzeli.
Bugün sizlerle müthiş bir maç yapacağız.
Gevzeli abi.
Nasıl çabuk ölünür onu göstereceğiz.
Ya da nasıl botlar için kavga edilir onları göstereceğiz.
Sakızın sesini duymak istiyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, merakla beklediğiniz oyuna geçiyoruz. Gebzeli abiciğim.
Gevzeli abi.
<laughs> Evet, hazırımızı verdiğine göre başlıyoruz.
Gevzeli abi sakız.
Evet.
Çakmağını dikkatli.
Bebeğim sen benim
Nereye?
Karabiye.
Eren çok güzel. Çok sevdim.
Demliği verdik oğlum. Demle demle.
Kıyafetini çıkartıyorsun. M yirmi dört aldım.
P doksan aldım.
Şimdi lazım mı? Ha bak şimdi çıktı, gördün mü? Normalde çıkmayabilir. Yüzün hadi. Üstünü çıkartıyorsun.
Barış.
Hı?
Yanıma gelsene, yanıma. Koş koş.
Kaç numarasın abi?
Yanıma gel. Koş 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 koş.
Koşuyorum. Koşuyorum da ne? Dur şuna bir Fatma'ya şunu işaretleyivereyim dur.
I got supplies.
Üstün ıslansın be.
Gel bir dakika.
Önce ben işaretleyeyim. Ayakta koşuyormuşum.
Ah.
<laughs>
Dürbün var mı? Dürbün.
Mermini doldursana.
Dürbün mü?
Dürbün var mı? Dürbün. Aha.
Bakayım. Al.
Tamamdır. Şimdi kahrol düşman al sana.
Söyleme ama ha kimseye.
Kar doksan sekiz mi verdin?
Tamam AYKUT abi doksan sekiz verdiğini.
<laughs> Allah senin cezanı vermesin.
Seni oraya bırak.
İşte ne yapalım, biz de bizi öldürmeye çalışanları öldürüyoruz. Kimse bize destek olmuyor, yardım etmiyor.
Canım botlu ki o.
Nereye bottu? Bana saldırıyordu.
Tamam boss bize saldırmıyor mu canım?
Yaka paça zor kurtuldum, ölüyordum. Canım gitti be.
Ve sen gerçekten böyle bir kişi olacak karşına, sen gelip bana bunu bak.
Bot değil işte bu ya.
Onu ben uzaktan
Sen oraya bir şey bıraktın.
Ve bende.
ya karla öldüreceksen onu.
Havuzun içine.
Bende o.
Kar topu yaptıydı.
Al öldür. Al. Burada burada.
Konum at konum.
Ha, ha burada burada. Burada burada bak.
Ben Musa abini oynamak istiyorum.
Burada burada diyorum, ben niye göremiyorum?
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Hangi kahve istersin?
O üç numara kim?
Abi.
Musa abi.
Ha?
Nerede düşman? Bot nerede bot?
Marked a location.
Geldi.
I got supplies. Marked a location. Marked a location.
Allah senin cezanı vermesin. Şuradan şuraya vuramadım lan adamı.
I got supplies.
<laughs> Adam kendi öldü.
Vurdum poposundan vurdum.
Gebze'li abi bulmuş aferin bana.
I got supplies.
Bana geldi o da.
Gebze'li abi. Barış abiler nerede? Onlara bile bıraktım. Maalesef. Ben de bilemiyorum.
Head toward this point.
<clears throat>
Oraya kaç kere baktın farkında mısın? Tuvalete girdi.
<laughs> Oha onlar nerede? Dört numara kim? Gelsin abi.
Benim ben.
Ya canım biz senin yanına geliyoruz, sen bir yerlere gidiyorsun.
Sen misin?
Ben anlamadım.
Tuvalete girdi erkekler tuvaletine.
Sen sus. Ben sana küstüm.
Neden? Neden küstün?
Videoda gergin anlar.
Küsme. Hı.
P U B G oynayan nişanlılar küstü.
O seni öldürdüğünde.
Videoda gergin anlar.
Adam nerede?
Oo.
Oraya kaç kere baktın farkında mısın?
Ben bakmadım buraya.
Baktın.
Tamam tamam anladık. Yanlış yere gidiyormuşuz.
Bak Barış abi seni bıraktı.
Bir daha söyle de duysun.
Ne?
Az önce söylediğini bir daha söyle. Ben vuracağım.
Ha, Barış abi bak seni bıraktı. Abla.
Ya
Öldürdün zaten sen.
Senin ne işin oluyor?
küsüm ben sana.
Bana mı? Neden?
Sen dedim ki vurma dayı bak canım. Gerçekten böyle küsecekse git.
Neden küstün?